Evet, günün son videosu. Bunda artık o kadar acele etmeyeceğim. Diğerlerini elimden geldiğince kısa 5 dakikalık 8 dakikalık falan yayınladım. Şimdi yine Teknoseyir'den sevgili Umut'un dikkat çektiği TECHWOOD 65 TWS218 model bir televizyonla ilgili şimdi sizlere bilgi paylaşacağım. Bu televizyon yine 65 inç grubunda olmasına rağmen fiyatıyla daha çok dikkat çekiyor. Çünkü satış yeri VS Outlet. VS Outlet ile ilgili bugün sevgili Umut dahi Adem abi bu dedi VS Outlet'te satılıyor ama yani bir ama oluşuyor insanların zihninde. Bilginiz olsun, VS Outlet mağazaları aslında zaten Vestel tarafından ama merkez tarafından oluşturulan mağazalardır. Yani bunlar genellikle dışarıya ihraç için üretilen fakat dışarıya çıkmamış olan ürünlerin satıldığı alanlar oluyor. Tabi onlar başka ürünler de satıyorlar. Fakat ağırlıklı olarak bu ihraç ürünlerinin ihraç edilmemiş olanlarından satıyorlar. O yüzden bunlar zaten bilinen mağazalar olduğu için bilginiz olsun. Öyle sorun teşkil edecek satış noktaları değil bunlar. Hani Vestel söz konusu olduğunda sizleri sürekli olarak bayiden mi aman aman bayiden mal alınmaz derim genelde biliyorsunuz. Bunlar bayi mantığıyla çalışmadığı için herhangi bir sıkıntı görmüyorum sizlere önermekte. Bu televizyonun özelliği benim için şu oldu. Bir, fiyatı düşük. Yani şimdi bundan bir önce yayınladığım video yine 65 inç Hitachi bir televizyonda 65 HT 8060'ı yayınladım sizlere. O televizyonda MB230 anakart ve 4 değişik panel kodu vardı. Yani siz bir model alıyorsunuz ama evinize televizyon O, O, P, T, P, T, karamele sepeti. Hangi panel geleceğini bilmiyorsunuz durumu vardı. O televizyon 6000 liraydı. Ben çekime başlarken 6000'di. Sonradan yani ya dedim bir ekran görüntüsü alayım da elimde bulunsun. Ne olur ne olmaz. Girdiğimde bile 6056 liraydı. Onun ekran görüntüsünü alabildim. Bu konuda da bir parantez açacağım. Özellikle yayınladığım 1999 liraya satılacağını söylediğim 40 inç Samsung televizyonla ilgili. Şimdi yorumlara gelip yazan dostlar var. Ben baktım 3500 lira diye. Tahmin ediyorum ki başlığa bakıp hemen gidip ürün araştıran dostlar var. Çünkü videonun içerisinde aynen şu beyanı dile getirdim. Dostlar televizyon reklamlarında gördüm. Çok şaşırdım. Adetlerle sınırlıdır muhtemelen. Kaç tane satacaklar bilmiyorum. Devamı gelir mi bilmiyorum. Böyle bir durum söz konusu. Hepsi buradayı takip edin, aklınızda olsun dedim orada da. Yani böyle siteme yakın geri dönüşler olabiliyor. Hani abi yok böyle bir ürün gibi. Ya zaten bir link olsa biz elimizden geldiğince sizleri de bu konuda bilgilendiriyoruz biliyorsunuz. Televizyon reklamlarında gördüm. Bir dostumuz geldi söyledi. Ben bu reklamı dün de gördüm. 200 adetle sınırlıydı. Dakikalar içerisinde bitti zaten dedi. Yani şimdi dostlar televizyonun satış fiyatı 3400 ile 4000 bantlar arasında değişiyordu. 1999 lira 2000 liraya satmışlar. Yani normaldir diye düşünüyorum. Sonuçta bu televizyonları biz üretmiyoruz, biz satmıyoruz. Sadece bilgi veriyoruz, dikkatinizi çekiyoruz bazı noktalara. Bize sitem etmeyin yani bununla ilgili bizim bir yükümlülüğümüz yok o konularda.
İşte bunlarla kıyaslayacak olursak hani bu televizyon neden önemli benim için? 65 HT 8060 Hitachi televizyona bakıyorum. MB230 anakartlı ama 6056 liraydı. Bu televizyon 5500 lira bantlarında satılıyor. Bunun da aldım ekran görüntüsünü. 5500 hatta 5400 küsürlerdeydi, öyle söyleyeyim size. Bakayım ekran görüntüsünü almış mıyım? Doğru hatırlamışım. 5486 liraymış bu cihazın da fiyatı. Şimdi şartlar böyle olunca MB180E anakart var. Yeni nesil anakart. Anakartla ilgili bilgi vereceğim size. Aynı ürün grubunda panel olarak aynı backlight ünite, aynı led bar adetine bunlara sahip. Fakat gelin görün ki birisi 6056, birisi 5400 küsür. Şartlar böyleyse ben neden Hitachi alayım diyorum kendi kendime. Daha da önemlisini söyleyeyim. Bu televizyonu önemli kılan özelliklerden bir diğeri de tekil panel olması. Biz paylaştığımız birçok videoda bunları sizlere söylüyoruz ve diyoruz ki ya bak bu bizim kafamızı bulandırmayacak bir televizyon. Hitachi için ne dedim? O videoda da yorum yaparken dedim ki valla şimdi ya ben bir televizyon alacağım ama benim evime ne gelecek belli değil diyoruz. Bu televizyonda yani Techwood'da böyle bir durum yok. Kardeşim MB180E anakart, BOE Display panel gelecek. Bitti. Bu kadar. Yani bir tüketici olarak da biz de bunu istiyoruz. Neye para verdiğimizi bilelim istiyoruz. Tamam, televizyon üreticilerinin kendince haklı gerekçeleri var, farkındayız. Çünkü dünyada panel yok, dünyada modül yok, dünyada işlemci yok. Artık anakartlar ayrı sıkıntı, işlemciler ayrı sıkıntı, cam yok, yok oğlu yok. Biz de farkındayız. Ama tüketici olarak biz de neye para verdiğimizi bilmek istiyoruz. Bu doğrultuda bir, soru işaretleri yok. İki, yeni nesil bir anakart var. Onu da anlatacağım. Üç, diğeriyle aynı özelliklere sahip olmasına rağmen daha ucuz. Daha da ne olsun gibi bir durum söz konusu. Şimdi MB180E anakartın ne özelliği var derseniz bakın bir MB180E anakartı kart olarak önümüze alıp da şöyle henüz bir incelemedik, onu söyleyeyim. Yalnız bu konuyla ilgili en azından bizim sevgili Fikolojinin şöyle bir yorumu var. Diyor ki Adem abi MB130S anakartın görüntü kalitesi ile MB230 anakartın hız özelliğini almışlar. İkisinin iyi yanlarını birleştirerek MB180E anakartı yapmışlar. Ben bunu gördüm bu kart üzerinde dedi. Ne yok anakartta? Bazı portlar yok. Mesela MB130'da 230'da olan via RCA dediğimiz SCART bağlantı noktası bu üründe yok. Ben bir şey için daha yok demiştim. Neydi o bakayım? Ha, VGA girişi yok mesela. Bilgisayarı hani VGA'dan bağlamak için o giriş yok. Ben şimdi düşünüyorum bugün bir televizyonda SCART girişinin olmaması, Ultra HD bir televizyon alıyorum. SCART girişinin olmaması nasıl bir dezavantaj getirir diye düşünüyorum. Bu biraz mantıksız geliyor. Neden? Böyle bir, yani illa nostalji yapacağım. Eskiden bir VCD vardı. Benim düğün CD'm VCD, onu izlemek istiyorum gibi bir durum var ise onun için de dönüştürücü aparatlar var. Onları kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Dolayısıyla MB180E anakartın böyle bir özelliği söz konusu bizim için. Yine de bu MB180E anakartımızda, yani bu televizyonumuzda 3 adet HDMI ve bir de USB portumuz mevcut. Üzerinde bilginiz olsun. Ethernet girişi falan var yani cihazda. Hani ben SCART yok, PC in yok dedim ama neticede HDMI, USB gibi standart günümüz teknolojisine uygun portlar üründe mevcut. Ne not almışım kendime başka? 2x12 watt. Yine HT8060'da olduğu gibi 2x12 watt. Fakat bunun bir kötü yanı var. Bunda subwoofer yok. Ama bunun da Atmos'u var. Dolby Atmos destekli bir cihaz. Bilginiz olsun. Speaker box'ımız var. Woofer yok ve partner desteği yok demişim. Ki partner desteği diğerinde de zaten yoktu. Wi-Fi ve wireless display bu cihazda var. Bluetooth desteği yok. Adem Helvacı, Bluetooth'un olmaması bize ne kötülük getirir derseniz, örnek veriyorum, şöyle bir Bluetooth destekli soundbar aldınız diyelim ki mini soundbar. Bunu Bluetooth'ta bağlayamazsınız anlamına geliyor. Veya yine Bluetooth destekli bir kulaklığınız varsa onu televizyonla eşleştiremezsiniz, bilginiz olsun. Amazon Prime Video, YouTube, Netflix gibi durumlar cihazda lisansla ilgili bir problem olmadan aktif halde. QI menü bu arada bu cihaz, bilginiz olsun. Başta söylememiş olabilirim, aslında not yazmışım kendime ama atlamışım onu galiba. Android bir cihaz değil yani, QI menü bir cihazdan bahsediyoruz. Direct LED bir televizyon ki Direct LED olması bizim için avantaj. LED konusuna geleceğim. En altta yine o konuyla ilgili de bilgi paylaşacağım size. O yüzden bunu şuraya bir işaret koyup şimdilik atlayayım. 1800 Hz fake refresh rate değeri, 60 Hz donanımsal hız var üründe. HDR artı Dolby Vision desteği var. Bazı yani ekran görüntüleri geldi bana araştırma yerlerinde bu cihazda Pixellence olduğu söylenmiş. Bu cihazın Pixellence desteği yok. Öyle bir şey yok yani, bilginiz olsun. En çok üstünde durduğumuz konulardan birisi neydi? Televizyonların panel üreticileriyle biz çok ilgileniyoruz. Bu televizyonun panel üreticisi BOE Display. BOE Display ADS yapı tipinde, yani IPS tabanlı bir panel. IPS tabanlı panellerde ne gibi bir dezavantaj vardı hatırlayalım. VA dediğimiz panellerle kıyasladığımızda tipik kontrast oranları hep düşük kalıyordu. Yani siyah konusunda başarıları tartışılır bir durum oluyordu ki bu panel birebir aynısı, kodu birebir aynı çünkü. Benim şu an evde testte kullandığım 65 inç Onvo OV65500 WebOS işletim sistemli televizyonda kullanılan panelin aynısı.
Dolayısıyla Vestel'in teknolojisi ile BOE Display'in bu paneli bir araya geldiğinde ben sizi hüsrana uğratacak bir sonuç almayacağınız görüşündeyim. Hatta panelin performansını görebilmeniz adına şuraya bir video ekleyeyim ben veya buraya, işte nereye uygunsa bir video ekleyeyim. En azından Mehmet Atmaca Elektronik üretimi Onvo televizyonda, kaldı ki bu Hiken anakart kullanılmış bir televizyon. Hiken anakartlı bir BOE Display panel nasıl bir sonuç veriyor size düşünün. Bunun üzerine bir de MB180E anakartlı bir televizyon nasıl sonuç verebilir gözünüzün önünde canlandırın diye düşünüyorum. Yani bu kötü o daha iyi olur anlamında demiyorum size. Biliyorsunuz görüntü performansı olarak ben OV65500'den de oldukça memnunum. Bir IPS panelin verebileceğinin gayet güzelini veriyor neticede. 1200/1 tipi kontrast oranına sahip bu panel, 8 milisaniye G2G değeri, %1 parlama önleyici katman, aynı zamanda da 3H dediğimiz 3H sert katmana sahip bir panel. Bu parlama önleyici katmanın %1 olması bize ne gibi bir dezavantaj getiriyordu? Onunla ilgili de benim böyle konularda hep gözüm şuraya gidiyor. Çünkü tam karşımda %1 katmanlı bir LG televizyon var. 49 UB850. Spotumun, aydınlatmamın ışıkları tamamen o panelde ayna gibi yansıyor. Ben inceleme yaptığım bütün televizyonlarda sizlerin bilgisi olsun diye zaten o fotoğrafı da paylaşıyorum. Artık birçoğunuz o fotoğrafı biliyor. Birçoğunuz benim stüdyo niyetine kullandığım bu odanın neredeyse bütün duvarlarını biliyor zaten. 1,07 milyar renk destekli, yani 10 bit destekli 3840 x 2160 çerçeve oranına, yani çözünürlüğe sahip bir panel. Evet, çok üstünde durduğumuz renk algoritması ile ilgili sRGB, Adobe RGB, Rec 2020 gibi oranları paylaşayım ben size. sRGB oranımız %98. Bir önceki televizyonda da vardı zaten bu panel. Adobe RGB oranı %76, NTSC oranı %73, Rec 2020 oranı %55, DCI oranı %76. Bakın renk algoritmasının gayet iyi olduğunu en çok Rec 2020'den anlayabiliyoruz. Çünkü %55'ler çok fazla panelde denk gelmiyor bize. Kaldı ki sRGB oranının %98 olması da zaten artık başka bir şey söylemeye gerek kalmıyor. Neden? Daha önce incelediğim televizyonlara bakacak olursak sRGB oranında mesela biz %72'ler görmüşüz, %84'ler görmüşüz. Bu televizyonda %98 olması çok daha ciddi bir fark katıyor. 8784 Kelvin değerinde. Bu sıcaklık değeri, ışığın sıcaklık değeri. Genelde bunlar işte LG televizyonlarda 9000 Kelvin dolaylarındadır. Samsung'lar ağırlıklı olarak 6000 Kelvin civarını kullanır. Bu televizyonda 8784 Kelvin renk sıcaklığı mevcut.
Yine bizim için en önemli konulardan biri neydi? Chip on film sayısı. Daha önce verdiğim bilgilerden hatırlıyorsunuzdur. Bu televizyonda 12 adet chip on film söz konusu. Chip on filmlerin çok olmasının veya az olmasının ne gibi olumlu veya olumsuz etkileri vardı? Onu da hatırlayalım. Eğer chip on film sayısı az ise çipin üzerine binen yük sayısı çok olduğu için fazla ısınıyor. Sıcaklık sistemde deformasyona neden oluyor. Şurada gösterdiğim gibi. Çok olursa yanındaki chip on filmde olduğu gibi gayet güzel, tertemiz olması gerektiği gibi oluyor. Bu da cihazın ömrü ile ilgili bir kıstas olarak önümüze geliyor. Şimdi bir de teşekkürüm var buradan. Sihirbaz TV'ye, YouTube kanalına teşekkür ediyorum. Çünkü bir önceki videomda bir soru sormuştum. O soruya cevap vermiş. Bu da bizim LED'lerle ilgili bir durumdu. Neden? Şöyle bilgi vereyim. DLED 10 bar 5 sıra 65 çip diye bir not aldım kendime. Çünkü bir önceki 65 inç televizyonda da aynı BLU yani Backlight Unit arka aydınlatma havuzu vardı. 10 taneden oluşan 5 sıra ama ikili eklemli led bar olduğu için toplamda 65 adet led çip ile üretilmiş bir backlight unit havuzunda bir önceki televizyonda da aynı özellikler olduğu için bir soru sordum. Dedim ki ben merak ediyorum bir çip kaç santimetre karelik bir alanı kontrol edebiliyor diye. İşte sağ olsunlar arkadaşlar hesaplamışlar, yollamışlar ve 14,5'a 12,5 santimlik bir alanı, yani toplamda 180 santimetre karelik bir alanı kontrol ediyor her bir çip. Çiplerin sayısının yüksek olması bizler için bir avantaj. Aslında belki dikkatinizi çekmiştir. Geçmiş videolarımdan bugüne kadar beni takip eden herkes televizyon konularında haftalar, aylar geçtikçe önceden hiç konuşulmamış bazı konuları gündeme aldığımı görüyorlardır. Dikkatlerinden kaçmadığını tahmin ediyorum. Mesela biz bugüne kadar hiçbir şekilde böyle bir hesap yapmadık. Neden yapmadık? Çünkü Adem Helvacı çok yakın zamanda sizlere mini ledleri de anlatmaya başlayacak. Fakat mevcut kullandığımız teknolojiyi daha net anlamanız lazım ki mini led teknolojisi ve hatta mikro led teknolojisi. Zaten mini led ile mikro led'in birbirine karıştırıldığını da çok görüyorum. Mini led aslında bir aydınlatma sisteminin geliştirilmiş halidir. Mikro led başka bir şey dostlar. O hani led geçince, işin içinde led lafı olunca yine biz arka aydınlatmayla ilgili olarak bağlıyoruz. Hele ki mini led'in arkasından mikro led gelince kafalar oraya gidiyor haklı olarak ama birbirleriyle hiçbir şekilde bağlantıları yok. Yakın zamanda sizlerle FALD panelleri ve mini led panelleri de daha ayrıntılı bir şekilde konuşmaya başlayacağız. O yüzden burada mevcut direct led dediğimiz bar sistemli aydınlatmalarda her bir çipin kaç santimetre karelik alanı kontrol ettiğini bilmek oralarda da bizim işimize yarayacak bu bilgi. 55 inçte mesela 4 tane led bar var dedik. Yetersiz dedim ben. Ya her bir barda 9 gördüm.
Eğer doğru ise 45 tane led ile 140 ekran bir televizyonu kontrol etmeye kalkmak başka bir şey. Bunlar bize ne avantaj sağlayacak? Bu ledlerin çok olması aynı zamanda bölgesel karartma dediğimiz lokal dimming konusunda televizyonların daha başarılı sonuçlar vermesine sebep oluyor. Tabii ki bu bahsettiğimiz sistemde bunun uygulanabilmesinin pek de yani mümkünü olmuyor. Etkili sonuçlar verilmiyor. Zaten mini LED teknolojisine geçilmesindeki en temel hususlardan birisi de oydu. Dolayısıyla ben Sihirbaz TV'ye buradan bir kere daha teşekkür ediyorum. Evet, bu konuyla ilgili de sormak istediğiniz sorular olursa lütfen yorumlar bölümüne yazın. 5486 lira gibi bir rakama böyle bir televizyonu satın alabiliyor olmanın günümüz koşullarında avantaj olabileceğini düşünüyorum. Özellikle de bu özelliklerle satıldığında. Merak ettiğiniz bir şey olursa dostlar yorumlarda görüşürüz. Hoşçakalın.